Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kareköklü ifadelerde çarpma işlemi. Bu işlemi nasıl yapacağız? İşlemimizi yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bunları sizlere anlatacağım ve ardından çeşitli örnekler çözeceğim. Evet, hazırsak başlıyoruz. A kök B çarpı C kök D şeklinde bir ifade gördüğümüzde neler yapacakmışız? Diyor ki bana katsayıların kendi arasında, katsayılarını kendi arasında. Şimdi katsayılarımız ne arkadaşlar? A ve C değil mi? Karekök içerisindeki ifadeleri ise kendi arasında çarparız. Yani kök B ve kök D. A ile C'yi kendi arasında, B ve D'yi de kendi arasında çarparız arkadaşlar. Çarpımdan sonra karekökün içindeki sayı kök dışına çıkabiliyorsa karekök dışına çıkarırız. Eğer çıkmıyorsa ne yapıyoruz? O şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Bir diğer özelliğim neymiş? Aynı iki köklü ifadenin çarpımında köklü ifade ortadan kalkar. Burada ne demek istiyor? Şunu diyor arkadaşlar. Mesela kök A çarpı kök A şeklinde bir ifade verdiğinde ne olur arkadaşlar? Bu iki ifadeyi çarpınca ne oluyormuş? Köklü ifade puf ortadan kalkıyormuş. Bunun sebebi şu arkadaşlar. A'nın karesi olur değil mi bunları çarparsam? Ve 2 neydi? Anahtar hükmündeydi kareköklerde. Ve A dışarıya ne olurdu? Çıkardı arkadaşlar. Evet, şimdi örneklerimizi çözelim. Birinci örneğimde ne diyor bana? Kök 11 çarpı kök 5 şeklinde bir ifade verdiğinde nasıl yapacağız arkadaşlar? Kök ifadesinin içerisindeki sayıları çarpacağım. Bakın katsayıları yok değil mi? Var aslında 1'dir. 1 kere 1 1'dir. Yazmaya gerek yok. Kök içerisindeki ifadeleri çarparsam 11 çarpı 5 eşittir. Ne gelir buradan? Kök 55. Şimdi diğer örneğime bakayım. 3 kök 7 çarpı 4 kök 2 şeklinde bir ifade vermiş. Şimdi birinci işlemimin katsayısı kaç? 3. İkinci işlemimin katsayısı kaç? 4. Bunları kendi arasında çarp diyor. Daha sonra köklü ifadeleri ise kendi içerisinde çarp. 7 çarpı 2. Buradan ne gelir? 3 kere 4 12. 7 kere 2 14. Cevabım ne? 12 kök 14. Şimdi bir diğer örneğime bakıyorum. Kök 8 çarpı kök 8. İşte bu örnek aslında bu ifadenin nedir? Örneğidir arkadaşlar. Bu özelliğin örneğidir. Kök 8'e kök 8'i çarparsam ne olurdu arkadaşlar? Kök ortadan kalkar ve 8 olarak yazılır. Bunun sebebi neydi? 8'in karesi olarak yazılmasıydı ve 8 olarak dışarıya çıkar. Diğer örneğime bakıyorum. 2 kök 12 çarpı kök 3.
Evet, katsayım kaç? 2. Buradaki katsayım kaç? 1. Etkisiz eleman olduğu için yazmıyorum. Kök içerisindeki ifadem kaç? 12 çarpı 3. Buradan ne gelir? 2 çarpı kök 36. Peki arkadaşlar ne demiştik? Kök içerisindeki ifade dışarıya çıkabiliyorsa çıkartalım. Kök 36 dışarıya çıkar mı? Çıkar. Ne olarak çıkar? 6 olarak çıkar. 2 çarpı 6'dan ne gelir? 12. Evet, bir diğer örneğime bakıyorum. Ne diyor? 3 kök 3 çarpı 2 kök 6 çarpı kök 2 şeklinde bir ifade vermiş. Bunların katsayılarını kendi içerisinde çarpalım. 3 çarpı 2 çarpı 1 var. Yazmıyorum. Köklü ifademi ne yapıyorum? Açtım kökümü. Kökün içerisindeki değerleri çarpıyorum. Burada 3 var. Burada 6 var. Burada ise 2 var. 3 çarpı 2'den ne geldi? 6. Burada bakın şununla şunu çarpayım. 6 olsun. Bu 6'yı da bu şekilde yazayım. Zaten bu 6'nın karesidir ve dışarıya ne olarak çıkar? 6 olarak çıkar. Bakın bu 6. Buradaki 6. Burada 6'nın karesi de bu 6. Tamam mı? Buradan da ne gelir? 36. Cevabım ne? 36. Bir diğer örneğime bakıyorum. Eksi 2 kök 18 çarpı kök 25 şeklinde bir ifade vermiş. Eşittir diyorum. Eksi 2 çarpı. Şimdi arkadaşlar 18'i nasıl yazarım? 9 çarpı 2 şeklinde yazmaz mıyım? Yazarım. Biliyorum kök 25 dışarıya ne olarak çıkar? 5 olarak çıkar. Ve ben eksi 2 ile 5'i ne yapabilirim? Çarpabilirim. Çarpıyorum. Buradan ne geldi? Eksi 10. Şimdi burada dışarıya kim çıkar? Kök 9 dışarıya çıkabilir değil mi? Evet, ne olarak çıkar? 3 olarak çıkar. Köklü ifadenin içerisinde kim kaldı? 2 kaldı. Eksi 10 ile 3'ü çarptım. Ne geldi buradan? Eksi 30 kök 2. Cevabım ne? Eksi 30 kök 2. Aşağıda verilen karesel ve dikdörtgensel bölgelerin alanlarını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar ne istiyor bana? Benden alanlarını istiyor değil mi? Şimdi arkadaşlar bu gördüğümüz şekil bir karedir. Karenin hangi özelliğini biliyorum? Tüm kenarlarının eşit olduğunu. Bir kenarı kök 6 ise o zaman burası da kök 6 değil midir? Evet, burası da kök 6'dır. Burası da nedir? Kök 6'dır. Ben karenin alanını da biliyorum. Karenin alanı neydi arkadaşlar? Bir kenarının ya da şöyle diyelim kök 6'nın karesiydi değil mi? Bu ifade şu şekilde yazılır arkadaşlar. Bu ifade bu şekilde yazılır ve dışarıya ne olarak çıkar? 6 olarak çıkar. Demek ki bu şeklimin alanı neymiş? 6'ymış arkadaşlar.
Yan tarafta bir dikdörtgen görüyorum. Dikdörtgenin özelliği neydi? Kısa kenarları eşittir. Uzun kenarları kendi içerisinde eşittir. Kök 5 ise burası nedir? Kök 5'tir. Burası kök 13 ise burası nedir? Kök 13'tür. Peki alanımız neydi hatırlıyor muyuz? Kısa kenar çarpı uzun kenardır arkadaşlar. Şimdi burada o zaman uzun kenarım kaç? Kök 13. Kısa kenarım kaç? Kök 5. Buradan ne yaparım? 13 çarpı 5 şeklinde yazabilirim değil mi? 13 kere 5 ne yapar arkadaşlar? Kök 65. Cevabımız ne? Kök 65 arkadaşlar. Evet, çarpma işlemleriyle ilgili kareköklü ifadelerde çarpma işlemleriyle ilgili örneklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.